Fransa'nın başkenti Paris'te filmleri aratmayan bir kovalamaca operasyonu ve operasyon sonucuna ilişkin görüntüleri ekranlara getireceğiz. Polisin dur ihtarına uymayan bir sürücü gaza bastı. Gaza basınca hızla savruldu araç, bir elektrik direğine çarptı. Ardından da diğer araç da onları takip etti. İşte o görüntüler.
Polisten kaçanlar direğe, polis kaçanlara, arkalarındaki polis onlara vurdu. Bir takside sonradan kaza zincirine katıldı. Aksiyon filmlerini aratmayan kovalamaca Fransa'nın başkenti Paris'ten. Sürücü dur ihtarına uymadı, kaçmaya başladı. Peşine takılan polis arabaları kaçan sürücüyü kilometrelerce kovaladı. Direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü trafik ışığına çarptı. Hemen peşindeki bir polis aracı da direğe çarpan araca çarptı. Bir başka polis aracı da onlara çarptı. Araçlardan inen polisler kaçan araçtaki kişileri kıskıvrak yakaladı. Olay tam sona ermişken yoldan gelen sivil bir araçta kendini kazanın içinde buldu. Saniye saniye güvenlik kamerasına yansıyan o anlar hafızalara Paris'te çekimi yapılan taksi filmini getirdi. Polisten kaçan kişilerin suç kayıtlarının bulunmadığı, sadece alkollü araç kullandıkları için dur ihtarına uymadıkları belirlendi. Zincirleme kazada 9'u polis 13 kişi yaralandı.